Bu videomuz özellikle daha önce hiç e-ticaret yapmamış veya e-ticareti yeni başlamış, merak eden, ilerleme kaydedemeyen insanlar için fikir verici özellikle olacak. Çünkü bugünkü konuğum Sedat Bey hiç e-ticarette ilgisi yokken e-ticarete başlıyor. Türkiye'de aydınlatma kategorisinde satış yapmaya başlıyor. Aylık altı yüz bin T L'ye varan da cirosu var. Bir başarı yakalamış. Hiç bu işlerden anlamıyorken bu başarıyı yakalamış. Şimdi ben tabii burada Tuğer olarak merak ediyorum nasıl bu işten anlamıyorken başarılı olduğu anlar hale geldi. Siz de eminim merak ediyorsunuzdur. Benim sorularım da var tabii ki ama önce sizi bir tanıyalım. Hoş geldiniz öncelikle.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Hoş bulduk. Ben Sedat Solgun, Şanlıurfa'da ikamet ediyorum. Ee, asıl mesleğim öğretmenlik. Artvin Çoruh Üniversitesi'nden Türk Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oldum. Mezun olduktan bir yıl yaklaşık olarak öğretmenlik yaptım. Daha sonra bıraktım.
Ne öğretmeniniz pardon?
Türk Dili ve Edebiyatı hocam. Daha sonra e, giyim ve ayakkabı üzerine mağaza açtık. Ben ve abim açtık. Onunla yaklaşık olarak dört beş yıl e, devam ettik. Daha sonra
Çok çok özür dilerim. Şunu merak ediyorum. Şimdi öğretmenlik çok kutsal ve güzel bir meslek. Yani biliyorsunuz zaten ki okulunu okumuşsunuz, formasyonunu almışsınız ve öğretmen olmayı başarmışsınız.
kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
Ve bir yıl çok kısa bir süre, yani o mesleğe başlayıp vazgeçmek için çok kısa bir süre olduğu için söylüyorum. Tabii ki bu e, videoları izleyen öğretmenler var, memurlar var, e, zorunlu görev yapanlar var, askerler var.
Kesinlikle.
Yani birçok meslek grubundan insanlar var. Yani kolay elde edilemeyen meslek grubundan insanlar var. Yani şu kafa yapısını çok merak ettiğim için soruyorum. Tabii ki o devam edeceğiz konuya. Öğretmen mesleğini icra etmeye başladıktan sonra bir sene içinde ne oldu da vazgeçtiniz?
Aslında şöyle, e, ticaret daha avantajlı geldi bana. Öğretmenlikten daha avantajlı geldi.
Ha, maddi olarak.
Maddi olarak çok daha iyi bana göre.
Hı hı.
Ki gerçekten de beklediğim gibi e, çıktı.
Hı hı.
Bir yıl yaklaşık olarak çalıştıktan sonra daha sonra dediğim gibi ticarete giyim ve ayakkabı üzerine devam ettik.
Fiziki ama değil mi?
Fiziki evet.
Urfa'da.
Evet, Urfa'da. Daha sonra benim kardeşim ve abim, onlar aydınlatma sektöründe daha önce varlardı. Fiziki olarak devam ediyorlardı. Bir gün şöyle hep e-ticareti merak ediyordum. Tuğer Bey'in bütün videolarını izlemişiz. Oradan büyük bir ilham aldım ben. Orada nice benim gibi öğretmenlerin mesleği bırakıp buraya geldiğini gördüm. İşte diğer sektörlerde, diğer memuriyet grubunda olan arkadaşların bırakıp geldiğini görünce merak ettim. Araştırmaya başladım. Daha sonra yani ben şunu gördüm ya, dedim ki tabii aydınlatmadan önce giyim ayakkabı sektöründe ben e-ticareti dahil ettim. Dahil ettim. Onunla da yaklaşık olarak bir yıl çalıştık. Ama giyim ayakkabı sektöründe beden mevzusundan olduğu için biraz yorucu gelmeye başladı bana.
İadeler mi?
Hayır, yetiştiremiyorsunuz. Alıyorsunuz, atıyorum bir takım, bir seri ayakkabı alıyorsunuz. İçerisinden bazı numaralar birer adet var. Fiziki mekanınızda sattığınızda bu sefer onun takibi biraz zor gibi gelmeye başladı. Sonra dedim ki halihazırda bir aydınlatma sektörü var ve hazır, benden ek bir maliyet, servet istemiyor.
Ben bunu e-ticarete dökmeliyim. Ya da döktüğümde bunu nasıl yaparım, nasıl geliştiririm? İşte onun e, çabası içerisine girdikten sonra sizin videolarınızla araştırmaya başladım. İlk başta başladık. E, başladıktan yaklaşık olarak bir iki ay hiç tek bir sipariş bile almadım hocam. Tek bir sipariş almadım. Daha sonra
Nerede satış yapıyordunuz?
İlk başladığımda Trendyol'la başladım. Evet, Trendyol'la başladım. iki ay, üç ay baktım hiç sipariş gelmiyor. Artık ben bırakma noktasına geldim. Dedim herhalde olmuyor, bu dışarıdan göründüğü gibi değil. Ya da reklamlarda ya da göründüğü gibi değil dedim. Ya sonra yine baktım bir ay, iki ay geçti. Ya dedim ki aslında ben böyle yapmamalıyım. Dışarıda millet başarmışsa demek sorun bende. Bende bir hata var. Bunu araştırmalıyım. Bu sorunu bulmalıyım. Daha sonra işte ürün girişleriyle ilgili sizin videolarınız. Ondan sonra başka diğer hocalarımızın videoları, bilgilerini araştırarak baktım ki orada verilen bilgiler, yapılması gerekenler, düzeltilmesi gerekenleri düzelttikçe baktım artmaya başladı. Siparişler gelmeye başladı ve şükürler olsun daha da geldi. Daha sonra Trendyol'un yanında hepsiburada'yı dahil ettik. Daha sonra N on bir ve belirtmiş olduğum gibi iki ay önceden.
Peki ne yaptınız orada? Yani tamam videoları izlediniz ama yani mesela o satışın gelmesi için yani üç dört ay geçti, satış yok. Yani orada yaptığınız trik neydi yani ne yaptınız da satış geldi?
En basiti kelimeler. İpucu kelimeler çok önemli. Onların ben bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Videolarınızda onu keşfettim. O vardı. Ve açıklama yelpazesi çok önemli. Ürüne dair bütün bilgilerin verilmesi çok önemli. Görüntü kalitesine çok önem verdim. Profesyonel çekimler. Onlar çok önemli. Onlara ağırlık verdik. Daha sonra işin içine girdikten sonra ilk başta farklı markalarla katalog ürünleri satarak devam etmiştik ve daha sonra bunun markalaşmaya evrilmesi gerektiğini düşündüm ben. Bir yılda kendi markamızla, Şannet markasıyla, kendi kurduğumuz markayla devam ediyoruz. Patentli markamızla bu sektörde bu şekilde devam ediyoruz.
Trendyol hepsiburada, N on bir, üçü birden devam ediyor şu an.
Evet. Amazon da devam. Amazon Türkiye.
Amazon Türkiye'de mi?
Evet.
Güzel. Peki bu aydınlatma ürünleri sonuçta tamam Türkiye'de üretilen ürünlerden bir tanesi ama kargo süreci çok sıkıntılı. Ben aydınlatma ürünü internetten satın aldığım için sö- söylüyorum bunu. E, kırılma olasılığı çok yüksek. Ben mesela almıştım, kırıldı. Kırıldığı için geri iade ettim. Satıcı bir dünya masrafa girdi yani sonuçta iade kargo bedelini o ödüyor. E, baktığınız zaman bir de ürün kırılmış. E, ürünü eminim o kırmamıştır, kargoda kırılmıştır vesaire.
Evet.
E, bu gibi sorunlarla nasıl baş ediyorsunuz?
Şimdi hocam bunlarla ilgili aslında bunun nedenleri var. Size iade gelen ya da kırılmış, hasar görmüş ürünün hangi açıdan kırıldığını, hasar gördüğünü tespit etmek çok önemli. Ben de belirtmiş olduğunuz sorunlarla tamamen karşılaştım. Daha sonra böyle kırılması, yani ihtimali çok yüksek olan ürünlere ben odunculardan ek tahta parçaları, tahta kalıplar oluşturarak şu an kırılması yüksek, hasarlı olma ihtimali yüksek olan ürünleri tahta parçalar arasında monte ederek gönderip yapıyoruz. Bu da bizim hasarlı dönüş oranını minimuma indirdi.
Yani yaklaşık olarak şu an e, aydınlatma sektörü belirtmiş olduğunuz gibi çok sıkıntılı. Her an kırılabilir, hasar görebilir. Biz bu tahta kalıplar yardımıyla bunu minimuma indirdik.
Maliyet artmadı mı paketleme maliyeti?
Şimdi ürünler, ürünler kendi üretimimiz bu arada. Ürünler hmm. kendi üretimimiz olduğu için ve kar marjınızı da piyasaya göre biraz daha aşağı tutarak onu minimize edebiliyoruz.
Hı hı.
E, ciddi bir maliyet artışı da olmadı aslında. Çünkü şöyle, her hafta üç dört tane veya on tane iade almak yerine üç dört tane e, ürünü, siparişi birkaç lira aşağı satarak bunu devam ettiğini gördük yani. Bu böyle devam etti.
Anladım.
E, aslında bunları belirtmiş olduğum gibi yani oradaki o ana nedenleri tespit etmek lazım. Çünkü siz kargoya verdiğinizde bunun üzerine ağır cisim de gelebilir. Başka şeyler de gelebilir. Ya da ne bileyim o oradaki kargocu arkadaşın dikkatsizliği de vurabilir. Onun için bunları böyle yöntemlerle biz bunu e, şu an iade oranımız da çok düşük. Yani yaklaşık olarak haftalık beş yüze yakın kargo gönderimi yapıyoruz ama bu beş yüzlük kargoda tabii on adetli ilanlarımız da var. elli adetlik ilanlarımız da var. yüz adet ilanlarımız da var. E, haftalık olarak ortalama beş yüze yakın. İşte bazen üç yüz, bazen dört yüz de olabiliyor. Bunlar arasında iade oranımız yüzde üç, yüzde dörttür. Onlar da belirtmiş olduğumuz gibi ya gitmiştir ya bizim dikkatsizliğimizden yanlış gitmiş ya da kırılmış, hasar görmüş ya da müşteri e, evde bulunmamış. Bu tür sebeplerden dolayı.
Mesela aydınlatma ürünlerinin fotoğrafını çekmek çok zor.
Evet.
Niye zor? Çünkü e, ışığı, ampulü yaktığın zaman dünyanın en iyi kamerasıyla çekim yap. O parlayacak yani. O detayları gösteremeyeceksin müşteriye.
Evet.
E, bunun için özel teknikler uygulamak gerekiyor. Yani fotoğrafçının tıpkı şey gibi, takı gibi. Mesela ben de takı satarken mesela satıyorum. E, fotoğraflamasını yaptırırken e, fotoğrafçı çok aşırı derecede uğraşıyor. Niye? E, parlıyor. Çünkü o zirkon taşlar pırıl pırıl parlıyor ve e, patlıyor.
Kesinlikle.
Ve fotoğrafta kötü gözüküyor.
Evet.
E, siz o sorunu nasıl çözdünüz yani? O problemi nasıl çözdünüz?
Biz o sorunu aslında aydınlatma ürünlerini ilk başta ışıksız çekimini yapıyoruz. Daha sonra Photoshop'la ona ışık veriyoruz.
Anladım. Işıksız çekip ışık yapıyorsun.
Onu evet. Yani yoksa belirtmiş olduğunuz gibi onu ışıkla çekerseniz kesinlikle çıkmıyor, görüntü çıkmıyor. Öyle hocam, belirtmiş olduğum gibi yani o hasar nedenlerini tespit ederek minimize indirdik. Bunlar kırılmayacak tahta parçalarla. Ben bunu herhalde aydınlatma sektöründe ilk biz yapıyoruz. Yani belirtmiş olduğunuz gibi hani satıcı bunu onun büyük bir maliyet olarak görürse yapmaz.
Hı hı.
Böyle tahta kalıplardan bir de biraz da uğraş ister aslında.
Evet.
Uğraş istediği işte tahta parçaları getirdiniz, birleştirdiniz, kalıp oluşturdunuz. Burada tabii ki hani bu işin devamlılığını düşünüyorsanız, ileride de bu iş devam etmesini istiyorsanız ve biraz da müşteriyi, hani müşteri birinci alışverişten sonra memnuniyetsizlik devam ederse bir sonraki alışverişinde bizi tercih etmeyeceğini düşündüğümüzden dolayı ilk siparişte en azından ilk kazandığımız müşteriyi memnun etmenin çabasında olduk. Ve bunun da başarı getirdiğini ben gördüm.
Yani buradan şunu anlıyoruz zaten. Emek verilen, çaba gösterilen bir iş olur yani.
Kesinlikle.
Eğer emek vermezseniz olmuyor.
Kesinlikle.
Ya bu en güzel örneği zaten siz kendiniz verdiniz. İlk başladığınızda ilk üç ay satış yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Yani boş boş beklediniz mesela. Sonra e, dediniz ki ya bunu anahtar kelimeler kullanarak bu işi geliştirmemiz lazım. Daha iyi görseller kullanmak lazım. E, bakın emek verdiniz, ne oldu? İş bambaşka bir yere doğru evrildi.
Evet, kesinlikle.
E, peki şimdi hepsiburada Trendyol, Amazon Türkiye. Bu üç, bir de N on bir var değil mi? dört tane pazarda satıyorsunuz.
N on bir, dört.
En çok satış nereden geliyor?
Trendyol hocam.
Trendyol.
Trendyol bambaşka bir pazar.
E, Peki Trendyol satıcıların mesela büyük bir çoğunluğu hep şikayet ediyor, şu konudan şikayet ediyor. Ya komisyon oranları çok yüksek. <clears throat> İadelerde müşteriler işte iade kargo ücretini ödemiyor, e, satıcı ödüyor tabii ki.
Evet.
E, kural öyle çünkü. E, bu gibi durumlardan ötürü hani çok kar edemiyoruz. Para kazandığını zanneden, kar ettiğini zanneden etmiyordur, zarar ediyordur diyorlar bu komisyonlardan dolayı özellikle.
Evet.
E, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hocam ben o konuda katılıyorum ama şuna ben önem veriyorum. Burada markalaşma devreye giriyor. Siz katalogdan satışa açtığınız bir ürünü orada binlerce insan satıyor. Siz oradan ciddi oranda ya da sizin beklediğiniz oranda kar etmeyebilirsiniz. Ama burada benim e, nacizane tavsiyem hangi sektör olursa olsun kesinlikle markalaşmanın olması lazım.
Buybox e, konunuz da yok zaten. Kimse giremiyor listenize.
Tabii ki. Yok, yok.
Kendi markanız.
Kesinlikle. Kendi markanızda devam ederseniz belli bir süreden sonra zaten ürünlerin değerlendirmeleri, yorumları yükseldiğinde siz orada atıyorum Buybox'lı bir üründen siz beş lira kazanmak için ürün atıyorum birkaç indirim yaparak Buybox'ı yakalama çabasında olduğunuzda orada sizin kar marjınız düştüğünde yani orada biraz e, motivasyonunuz düşebilir.
Hı hı.
Ama burada böyle bir sorununuz yok. Siz kendi markanızı e, biraz da ürünlerin üzerine düşüp kaliteli ürün üretirseniz istediğiniz fiyatı biçebilirsiniz. İstediğiniz fiyatla da satabilirsiniz. Asla da bence e, satış, müşteri memnun kalırsa satışta düşeceğini düşünmüyorum ben.
Hı hı. E, tabii söylemek zorunda değilsiniz bu arada. Merak ettiğim için soruyorum. Kâr marjları e, ne düzeyde ortalama?
Hocam yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında. Yani geçen yıl daha çok yüzde otuz oranında tutuyorduk. Şu anki durumlarda biraz kur dengesizliğinden dolayı, bu arada aydınlatma sektörü tamamen kur endeksli bir sektör.
İthal ürünler değil mi bunlar?
İthal, yani ana ana maddeleri genelde ithal. Ürünler normal şartlarda bizim kendi üretimimiz yüzde doksan oranında kendi üretimimiz, kendi markamız yerli. Ama bunların ham maddesi bildiğiniz gibi tamamen ithal, dışarıdan geliyor.
Çin'den, Çin'den geliyor özellikle, evet.
Çin. Evet, Çin hocam.
Ya peki o, ona, o konuya değineceğim. Mesela şimdi Çin'de aydınlatma ürünleri eminim daha ucuzdur. Ya baktığınız zaman girin kataloğa mesela AliExpress ya da AliExpress'e, Alibaba'ya girin.
Evet.
Güzel bir aydınlatma ürününü inceleyin mesela Alibaba'da. Eminim bana çok daha ucuzdur Çin'de. E, hiç düşündünüz mü mesela ya ben bunu Türkiye'de üretmeyeyim, uğraşmayayım, Çin'de ürettireyim, Türkiye'ye getireyim, oradan e, Trendyol'da satayım.
Ya onu düşündüm ama e, kendi ülkemizde hani bunun üretimini orada yaptırmak yerine burada birkaç lira daha yüksek maliyete yaparak ama buradaki istihdamı da düşünerek hani oradan hazır getirip burada yaptırmak yerine burada yaptırıp onun ham maddesini oradan alıp burada yaptırıp Biraz da buradaki istihdama şey, imkan sağlayıp burayı da genişletmek ve burada üretmek.
Hı hı.
Biraz da her ülkenin dinamiği farklı olabiliyor ya hocam. Şimdi orada her üretilen ürün burada bir şey olmayabilir, satmayabilir. Biz bazen oradan ürünü getiriyoruz ama biz o ürüne burada farklı bir özellik yükleyerek ya da farklı bir ışık yükleyerek ya da farklı bir atıyorum bir aksesuar yükleyerek, ekleyerek onu farklı bir şeye sokabiliyoruz. E, Türkiye'ye hitap edebilecek şekilde e, yapabiliyoruz. Çünkü Çin'de üretilen her ürün e, yani bütün dünyaya hitap edecek şekilde üretiliyor. Atıyorum bir aydınlatma ürünü Avrupa'da satıyorsa bu Türkiye'de satmayabilir. Biz onu oradan alıp burada imalathanemizde ona farklı bir ürün, farklı bir özellik, farklı bir ek getirerek onu bu şekilde burada ürettirmeyi uygun görüyoruz biz.
Peki e, N on biri şimdi Getir firması satın aldı. E, ne oldu? N on birin biraz hani havası değişti. Yani içeriği teknik olarak değişti mi bilmiyorum ama e, satışlara bir etkisi oldu mu?
Evet.
Yani satışlar arttı mı hiç?
Hocam bu son iki ayda ciddi bir değişiklik oldu.
Hı hı.
Ciddi bir değişiklik oldu. Yani siparişler artmaya başladı. Biraz da sanki reklama biraz daha fazla önem verildi gibi geldi bana.
Hı hı.
Biraz daha üzerine düşmüşler. Ama benim önerim onlara, panel çok eski. Panel çok eski. Ürün girişleri çok eski. Çok yavaş.
Hı hı.
Girmiş olduğunuz bir ürün kesinlikle manuel bir yardım almadan onay almıyor. Bu aynı şeyler aslında hepsi burada için geçerli ama hepsi burada N on bir kadar değil. Ama iç pazarda şu an bana göre en mantıklı, en hızlı e, işleyen Trendyol.
Hı hı.
Trendyol bambaşka bir pazar. Gerçekten başlayacak olan arkadaşlara buradan önerim. E-ticarete Türkiye'de başlayacaksanız önce bana göre Trendyol'dan başlayın.
Hı hı.
Çünkü Trendyol sizin e-ticaret hevesinizi yarıda bırakmaz yani.
Ama yüzde yirmi beş, yüzde otuz karlılık biraz düşük geldi bana. Şöyle düşük geldi. Şimdi tamam, komisyonlar ve kargo bedelleri düşünce yüzde yirmi beş, yüzde otuz kazanıyorsunuz.
Evet.
İyi gibi gözükebiliyor ama şimdi bu kampanya dönemlerine girdiğiniz zaman şimdi sizden en az yüzde otuz indirim istiyor, yüzde yirmi indirim istiyor sistem. Kampanyaya katılamazsınız birincisi. E, o fiyat etiketlerini hepsini alamazsınız. Çünkü marjınız çok düşer.
Evet.
Yani zarar edersiniz yani en böyle şöyle söyleyeyim. En dip fiyattan, yani Trendyol size önerdiği en büyük indirimi yapın. Muhtemelen yüzde otuz zarar edersiniz zaten. Çünkü orada kâr marjınızın yüzde altmış, yüzde yetmiş olması lazım ki e, kampanyaya katıldığınız zaman yüzde on kâr edebilin.
Evet.
E, bu durumda ne yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle hocam, e, biz e, ürün yelpazemiz geniş. Bu ürün yelpazesinin fiyatlandırmasında hani hepsini bir anda işte yukarı ya da aşağı çekmemiz çok zor olduğu için fiyatımızı uygun tutup genelde Trendyol'un belirtmiş olduğu kampanyaların birçoğuna katılım sağlamıyoruz. Kendi kampanyalarımızı yaptığımızda bunun daha kar getirdiğini görüyoruz.
Hmm.
Nedir kendi kampanyalarımız? İşte yüzde beş, yüzde on ya da e, hani kur endeksli dedim ya. Kur oranı uygun olduğunda bunu yüzde işte yüzde yirmi beş, yüzde otuz oranında kampanyalar, kendi kampanyalarımızı düzenleyerek e, biz bu açığı kapatıyoruz. Ama mesela şu anki e, Kasım kampanyalarından bir tanesi uygun geldi bize. Neydi? İşte minimum fiyattan satış. E, bizim ürünlerin çoğu zaten buy box sorunumuz yok. Oradan bir sorunumuz olmadığı için, marka sorunumuz olmadığı için biz ona rahat bir şekilde dahil olabildik ve kendi kampanyamızla yaptığımız kendi kampanyamız ve belirtmiş olduğum işte minimum fiyat üzerindeki kampanyadan girdik, beklediğimiz sonucu da aldık.
Peki yurt dışı planı var mı?
Yurt dışı evet var. E, şu an e, videolarınızı sürekli izliyorum. Amazon.
Hı hı.
Amazon Global'a açılmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
E, geçen günde böyle bir şey arandık. Neden açılmıyorsunuz falan.
Hı hı.
Ama Trendyol'da e, mikro ihracatla Azerbaycan'a satış yapıyoruz.
Sipariş geldi mi?
Evet geldi.
Ne kadar satıyorsunuz orada tahmini?
Yani haftalık olarak en az üç dört tane geliyor hocam.
Aa, çok iyi.
Evet yani ben ilk başta yani bu kadar geleceğini beklemiyordum.
Hı hı. Evet Sedat Bey, çok teşekkür ederim. Bence çok güzel bir sohbet oldu.
Rica ederim. Evet.
Yani birçok kişi bence aydınlandı.
Biz çok teşekkür ederiz.
Fikir sahibi oldu.
Kesinlikle. E,
Tekrar inşallah karşılaşırız.
İnşallah hocam.
Urfa'dan geldiniz değil mi?
Urfa'dan geldim.
Şanlıurfa'dan.
Ee, bir ajans görüşmelerimiz de vardı. Hani ajans görüşmelerimiz oldu. Hem de sizin bu değerli programınıza ya da e-ticarete yeni başlayacak arkadaşlara belki bir ya küçük bir istifademiz ol, olur niyetiyle. Hani çünkü biz ilk başladığımızda da böyle bir kaygılarımız vardı. En azından bizim yaşadığımız kaygılardan ilham e, alırlar ya da ilham kaynağı olur düşüncesiyle geldik. Yani liseden şu yaşıma kadar emeğini kesinlikle benden esirgemeyen e, Güler hocama kesinlikle sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bir de en büyük kaynaklarımdan bir tanesi Sedat Bahadır hocam. Artvin Çoruh Üniversitesi öğretim üyesi kendisi. Bu hocalarımın çok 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 büyük emekleri var. Tabii ki diğer hocalarımın da emekleri çok ama bu iki hocamın emeği benim üzerimde çok olduğunu düşündüm. Böyle bir programda onları da anmadan e, geçmek istemedim. E, kendilerine selam gönderiyorum. Biz teşekkür ederiz böyle bir imkan sunduğunuz için.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum tekrar.
Rica ederim.
Güzel bir konuk oldu benim için gerçekten de. Siz de beğendiyseniz ya da sorularınız varsa aşağıda yorumlar bölümüne yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda siz de konuk olabilirsiniz. Konuk olmak için videonun hemen altında bir form göreceksiniz. O formu doldurmanız yeterlidir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.